Yılın ilk gününe merhaba.
Krem gibi.
Bunu çek bu. Olsun. Bir daha
Lan Ogeday vardı orada bir yerde. Ogeday.
Hocam altınlarını kaybetti ondan.
Evet, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Evet. Ben de fotoğraf çekiyor zannediyorum.
Geleneksel bahar kahvaltılarındayız.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Gayet güzel bir kahvaltı oldu.
Evet.
Kahvaltıyı beğendiniz mi?
Güzeldi.
Çok güzeldi.
Bir, bunu bir gün daha tekrarlayalım ama böyle olmasın. Daha tatlı olsun.
Evet. Siz daha tatlı olursanız.
Bugün e, limon sıkıldı herhalde. Limon varmış kahvaltıda. Ondan oldu, tadı yoktu.
Anne şu kız bebek gibi dönüyor bu ya ya.
Evet.
Ogeday, el salla.
Bu şu kız bebek mi ya bu?
Evet.
Ogeday el salla.
Kaç anneciğim?
El salla, el salla. Eski.
Çürük olduğu için ayrılmış, kırılmış.
Çünkü böyle soka soka bir şeyler soka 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 onu oynadım.
Bu kadar.
Safi'nin de bir çağrı akşamdan beri. Yarından sonra da şeyde alacağım.
Hmm.
Akova kuchi pida.
O kadar uzay uçalım mı? Uçalım mı?
Sana da günaydın.
Yusuf'un balığı.
O benim balığım.
Jack Sparrow.
Bu benim.
Evet, güzel bir kahvaltının arkasından biz geldik. Nereye geldik? Balık yakalamaya geldik. İlker Koç kardeşim gelmiş.
Balıktaysan özgürsün bro.
Bro! Adam az önce özgürdü. <laughs> Şeydi, sıkıntılıydı, şimdi özgürleşti.
<laughs> Evet, şu an özgürüz.
<laughs> İnşallah attık aşağı girsin boğazına. Evet, denizimiz bugün güzel. Kötünün en iyisi desek yeri var.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ha.
Bu.
Normalde bizim e, Selçuk Pamucak denizi böyle fazla durgun olmuyor. Ve şu an balık takır takır vuruyor. Evet. İlerleyen saatlerde bakalım devam edeceğiz arkadaşlar videolarımıza kaldığımız yerlerden. Şu an balık geldi gördüğünüz gibi. Şu an aldı hatta. Ben asılıyorum, o beni çekiyor.
Evet. Atar atmaz aldı.
Aldı. Hadi İlker sen çek. Benimki de aldı çünkü.
Ama ufak balık. Öyle çok iri balık değil.
Evet, bugün mercana geldik.
Paraz olabilir.
Bugün mercan her türlü balığı deneyeceğiz.
Mercan yavrusu olabilir. Daha yeni atışlar, ilk atışlarımız.
İlk atışlarda böyle tıkır tıkır geldi. Oh maşallah maşallah. Ne güzel basıyor benimkine bakın ya. İkişerli ikişerli geliyor. Aa, İzmarit bizi burada da buldu.
İzmarit her yerde. Evet arkadaşlar.
Al bakayım İlker şunu.
Ne? Dur. Atıyorum.
At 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 at. at. İzmaritleri atıyorsun. O iri biraz ama.
İzmaritleri atıyoruz arkadaş.
Bakalım burada ne gelecek. Evet arkadaşlar, balıktaysak biz özgürüz.
İlk atışlarımız. İlk atış İzmarit.
Da yere değer değmez zaten aldı.
Tabii biz İzmarit sevmediğimiz için bunları ne yapıyoruz? Geriye salıyoruz arkadaşlar. Ay, salamadım. Evet, hadi git bakalım.
Geliyor geliyor.
Aa, Hanos geldi.
Ano. Yalnız bu biraz daha büyüdüğü zaman güzel bir balık olacak.
Fena değil aslında ama salacan herhalde.
Kullandığımız yem neydi? Ben ben mamun atıyorum.
Ee, sen mamun atıyorsun. Ben boru kurdu attım. İkisine de vuruyor zaten. Ama burada aslında şeyi daha güzel yapıyor. Çimçim daha güzel yapıyor. Evet, herkese rast gelsin.
Balıktaysan özgürsün, özgürsün başkan.
Balıktayken
Biz yine bir gün balıktayken İlker Koç tek geldi deniz kenarında.
bir anda bir anda oltamıza böyle bir
Abi dikkat et, bizi Yunanistan'a götürmesin.
arkadaş arkadaşım birisi hard diye böyle bir
Çupra mıdır o? Mercan.
ay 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 ay.
Aranılan kan geldi.
Aranılan kan geldi.
Yardıra yardıra gidiyoruz Erol. Bak bana. Geliyor. Bu tarafa doğru gel. Buraya gel. Buraya gel. Gel gel. Geldi ya geldi. Akşam güneşi.
Alalım var dayı oğlum.
Akşam güneşi vurdu yine.
Bu neymiş ya böyle?
Neymiş o?
Abo.
Oo, ulan kaç tane lan Allah Allah Allah.
Bu ne ya? Hücum salkım gibi. Allah kahretmesin. Bu ne lan böyle?
At sepete, at sepete.
Ya bunlar ne böyle?
Tamam kardeş, bu işi yaptık biz. Evet, mırmırlar.
Evet. Mırmırcılar gelsin buraya bakayım.
Evet arkadaşlar, Selçuk Kazı şeydeyiz, Kazıklı'da değiliz de. Pamucak, Selçuk Pamucak Zeytinköy'deyiz. Bugün mırmır yapalım dedik. Daha eşek mırmırla tanışmadık.
Olsun ya bunlar.
Bunun eşya var mıydı?
Fena değil.
E, yeter yeter, güzel güzel.
Ha?
Evet, akşam oldu. Balık yakalama zevkimiz heyecanlıyla devam ediyor. Amacımız balık yakalamak değil, değil ama
Değil ama.
sadece öyle.
Ee, ne yapıyoruz lan biz burada?
Oo, balık geldi, bak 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 nasıl vuruyor bak İlker.
Oo güzel.
Oo.
Ver bakayım. Ay ay.
Geliyor. Geliyor gönlümün efendisi. Hoppa. Bak bak bak.
<laughs>
Bakın arkadaşlar, bu isparoz bu.
Bunu ne yapıyoruz?
Nereye gitsek bizi buluyor bu.
Hemen onu doğaya salıyoruz.
Amcamın oğlu bu benim. Yaklaş yaklaş yaklaş.
Helal sana dayımın çocuğu.
Evet arkadaşlar, daha önce hiç kimse isparoz görmediyse onu gösterebiliriz. Bak bunun adı isparoz. Yemleri yemekte birebirdir yani.
Hiç sevmediğimiz balıklardan birisidir arkadaş.
Şöyle. Hmm, ah, dudamdan öptüm. Atıyorum bak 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 bak. Hop. Yüzdü.
Hadi bay bay.
Gece oldu, böyle oldu İlker. Avı da bitirdik.
Bizimkisi böyle bir sevda işte.
Anlamadım yani. Biraz sonra yağmur yağacak neredeyse. Evet. Tusan arkasındaki tekne indirme rampasına gidiyoruz.
Alalım bakalım.
Buraları biraz yükü olduğu için geçit sıkıntılı. Vay be, burası ayrı bir dünya lan.
Bak teke yakalıyorlar birader bunu. Canlı yapıyorlar, atıyorlar devreye. Biliyorsun değil mi?
Hmm. Evet, avımızı da bitirdik. Teknemizi sardık. Eve doğru yola koyuluyoruz.